Bu videomuzda ortopedik acillerden olan septik artrit konusunu işleyeceğiz. Septik artrit, eklemin enfeksiyon kökenli inflamasyonu olarak tanımlanabilir. En sık diz eklemi tutulur. Vakaların yaklaşık %50'si kadarı diz ekleminde görülür. Septik artrit, komşu yumuşak doku veya kemik enfeksiyonlarından, hematojenik yoldan veya girişimsel işlemler sonucunda gelişebilir. Risk faktörleri arasında ileri yaş, diyabet, romatoid artrit gibi immün problemli hastalar, intravenöz ilaç bağımlıları, yakın zamanda eklem cerrahisi geçirenler sayılabilir. En sık tespit edilen mikroorganizma Staphylococcus aureus'tur. %50 oranında tespit edilir. Cinsel olarak aktif olan hastalarda Neisseria gonorrhoeae de diğer bir etkendir. Septik artritte %20 oranında etken olarak Neisseria gonorrhoeae tespit edilir. Semptomlar, eklemde ağrı, ateş yüksekliği, halsizlik, eklem üzerine yük verememe olarak sayılabilir. Hastaların fizik muayenesinde eklemde efüzyon, kızarıklık, ısı artışı ve hassasiyet tespit edilebilir. Ağrı oluşmaması için hasta eklemi belirli bir pozisyonda sabit tutmak ister. Eklemde efüzyon nedeniyle hasta o eklemi tam olarak hareket ettiremez. Direkt grafide eklem mesafesinde genişleme ve periartiküler osteopeni görülebilir. MR çekildiğinde eklem efüzyonu daha net olarak görülebilir. Ayrıca MR ile komşu kemiğe enfeksiyonun yayılımı değerlendirilebilir. Laboratuvar bulgusu olarak akut faz reaktanlarının artmış olduğu tespit edilir. Eklem sıvısı aspirasyonu tanı için altın standarttır. Normal eklem sıvısının görünümü berraktır, hücre sayısı düşüktür, gram boyama veya kültür ile bir mikroorganizma tespit edilemez ve kristal analizi sonucunda kristal tespit edilemez. Septik artritte eklem sıvısının görünümü berrak değildir. Çoğunlukla eklem sıvısını görür görmez bunun bir septik artrit olduğunu düşünürüz. Kristal analizinde kristal bulmamız inflamatuar artritleri düşündürür. Septik artritte eklem sıvısı içinde glikoz ölçümü yapıldığında glikoz düşük bulunur. Septik artritte eklem sıvısında hücre sayımı yapıldığında beyaz küre sayısının 50.000'in üzerinde olduğu tespit edilir. Hücre oranına baktığımızda polimorfonükleer lökosit oranı %50'den fazladır. Mikroorganizmalar %50 ila 70 oranında tespit edilebilir. Bu nedenle çoğunlukla kültür sonucu beklemeden cerrahi tedaviye geçilir.
Tedavide geniş spektrumlu antibiyotikler kullanılır. Cerrahi olarak eklemin yıkanması ve sinoviyal debritman uygulanması gerekmektedir. Bunun için mümkünse artroskopik yöntem tercih edilmelidir. Başta söylediğim gibi septik artrit ortopedik acillerdendir. Çünkü 8 saat içinde tedavi edilmezse eklem kıkırdağında harabiyet başlar ve geri dönüşsüz hasar sonucu eklem problemleri yaşanır.